Bir tek şey var. Acaba Muş Bulanık hazır mı? Bulanık buradaysan ses ver. Wow, harikasınız. Şimdi cep telefonlarının flaşını benim için, bu güzel organizasyon için açabilir misiniz? Lütfen herkesten rica ediyorum. Daha fazla enerjiye ihtiyacımız var. Daha fazla ışığa ihtiyacımız var. Açın ışıkları, açın, sağa sola sallıyoruz ışıkları. Daha fazla, daha fazla, daha fazla. Önce sol tarafa soracağım. Sonrasında sağ tarafa soracağım. Sadece tribün sol taraftan bir alkış ıslık çığlık duymak istiyorum. Sol taraf ses ver. Sağ taraf ses ver. Bence sağ taraf oldukça iddialı. Ortada şu anda bizi dinleyenlerden de bir ses alalım. Orta taraf ses ver. Üç performans da çok iyi ama sağ taraf biraz iddialı. Şimdi hep birlikte her üç tribünden de bir ses alacağım. Bulanık ses ver. İyi akşamlar değerli spor severler. Bulanık Kaymakamlığı tarafından organize edilen Altın Yumruk Muay Thai Galası'na hepiniz hoş geldiniz. İşte bu akşam Doğu Anadolu'da müthiş bir ilçede, yani Bulanık'ta Cumhuriyet Bayramı'nın yüz birinci yılı anısına Bulanık Kaymakamlığı tarafından organize edilen Altın Yumruk Muay Thai Galası'na başlamadan hemen önce kameraman arkadaşımıza olmazsa olmazı gösterelim hemen. Aziz şehitlerimiz ve bu cennet vatan uğruna canını seve seve feda eden tüm askerlerimiz, gazilerimiz ve şehitlerimiz için önce sayın protokolümüz ve sizler lütfen saygı duruşu ve İstiklal Marşı için ayağa kalkar mısınız? Önce saygı duruşu.
Evet, çok güçlü bir alkış duymak istiyorum hemen şimdi. Evet değerli spor severler, Bulanık Kaymakamlığı tarafından organize edilen Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı anısına Altın Yumruk Muay Thai galasını organize eden, bu güzel ilçeye getiren çok değerli Kaymakamımız Sayın Ömer Övünç Koşansu, Bulanık Gençlik Spor İlçe Müdürümüz Sayın Serhat Akkaya ve değerli Ömer Uğur Milli Takım Antrenörümüze bir kez daha teşekkür edelim. Bu arada çok değerli Hasköy Kaymakamımız Sayın İsmail Güney de aramızda, kendilerine de hoş geldin dileklerimizi buradan iletelim. İşte programımız artık başlıyor ama diyoruz ki hem spor hem sanat bu güzel ilçede bu akşam bu ringde sizlerle buluşacak. Çok büyük alkışlarınızla onlar bizim değerimiz ve yakın zamanda Türkiye Gençler Birincisi olan Bitlis Folklor ekibini alkışlarla davet edelim.
Ve Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında bu müthiş geceyi organize eden Sayın Kaymakamımıza mikrofonu uzatıyoruz. Sayın Kaymakamım.
Sayın Protokol, kıymetli Bulanıklılar, Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz birinci yıl dönümünde bu organizasyonu gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Burada Azerbaycan'dan, İran'dan ve ülkemizin çeşitli illerinden gelen birçok sporcumuz var. Öncelikle hepsine başarılar diliyorum. Tabii bu organizasyonda emeği geçen birçok kurum ve kişi var. Ama özellikle, öncelikle Ömer hocamıza, milli takım teknik direktörümüze, antrenörümüze ve ilçe gençlik ve spor müdürlerimize, müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum. Onlar için bir alkış istiyorum. Geçen yıl böyle bir organizasyondan bahsedildiğinde e, siz Bulanıklıların, kıymetli hemşehrilerimizin büyük bir katılım gösterdiğini söylediler ve biz de hemen ikincisini organize ettik, yapalım dedik. İyi ki de yapmışız. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, saygılar sunuyorum.
Round two, ikinci round. İkinci rounda girerken temsilcimiz Türk sporcumuza bir alkış fırtınası bekliyorum şimdi. Sona erdi. Hiç vakit kaybetmeden Muş Bulanık Kaymakamlığı tarafından organize edilen Altın Yumruk Muay Thai Galası'nda işte sırada altmış kilogramda altıncı karşılaşmaya geçiyoruz. Önce kardeş ülke Azerbaycan Nahçıvan'dan geliyor sporcumuz Uğur Mansuroğlu Aliyev.
Hira baskını bırak. Hadi Hira. Hadi Hira. Evet. Evet. Önder. Bas Hira. İlki çektin, ikiyi gir. Evet. Adımlı adımlı. Diz diz adımlı. Evet. Diz diz. Diz. Diz diz. Diz. Bir daha. Diz. Aferin. Hira adımlı. Hira adımlı. Tek diz çektin gir. Bir iki bir iki haydi.
Ve işte gecenin son karşılaşmasına geçiyoruz ama sormak istiyorum. Son karşılaşma için hazır mıyız Bulanık? O zaman önce Nahçıvanlı sporcu geliyor. Mavi köşeden Rabi Al Muhammed. Sağlık sıçrası başlayın lütfen.
Tamamdır. Çekiyorum. Bir dakika. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz. Değerli partnerimizi uğurluyoruz.